Tarım ürünlerinde kendi kendine yeten bir ülke olmadığımızı çok kere söyledik. Tarım ve Orman Bakanlığı ise Türkiye'nin kendi kendine yetebilirliğinden söz etti. Cumhurbaşkanı Ukrayna'da yaşanan gelişmeler nedeniyle ülkemizde gıda arz güvenliğinin sağlanması ve gıda erişim sorunu yaşanmaması amacıyla Ukrayna'dan yüklenen tarımsal ürünlerin ithalatında aranması gereken Tarım ve Orman Bakanlığı'nın talep ettiği sertifikaların ve yapılması gereken incelemelerin yapılmadan Türkiye'ye ithalatına izin verdi. Bu da gösteriyor ki Ukrayna'dan gelecek ürünlerde kontroller kaldırıldı. Bu şu demek, GDO'lu ürün ya da Türkiye'ye giriş şartlarına uymayan ürünler dahi Türkiye'ye ithal edilmesinin yolu açıldı. Kendi kendine yeten bir ülkenin böyle bir karar almasına ihtiyaç yoktu. Ama Toprak Mahsulleri Ofisi buğday için geçtiğimiz yıl çiftçimize 2250 lira taban fiyat vermişti ki ton fiyat olarak. Gitti şimdi 6000 liranın üzerine ton fiyatı buğday ithal etmek durumunda kalıyor. Bunun çözümü de var. Taban gübreyi çiftçimiz tohumu toprakla buluştururken atamadı. Şu anda topraktan tohum çıkmak üzere. Üst gübre atılacak. Üst gübre fiyatları her gün artıyor. Bu durumda yapılması gerekli olan çiftçimize destek sağlanması. Eğer bu destek verilemiyorsa uygun bir taban fiyat açıklanması. Mayıs'ta açıklanacak taban fiyat derhal açıklanırsa, çiftçi bundan memnun kalırsa alıp gübresini atar, verim ve rekolte kaybı önlenir. Aksi takdirde özellikle buğdayda açığımız nedeniyle farklı ülkelerden almaya gittiğimizde bugün 6 bin liraya bulduğumuz buğdayı yarın daha yüksek fiyatlara bulacağız. Bununla ilgili önlem almak varken Ukrayna'dan gelen ürünün kontrolünü kaldırmak çözüm olmaz. Kendi çiftçimizi destekleyelim, sorunları doğru tespit edelim. Gübre fiyatları yükselmeye yeniden başladı. Çiftçimize gerekli desteği verelim ki kendi kendimize yetelim. Yoksa durum vahim. Yani Ukrayna'dan gelecek üründeki kontrolü kaldırmak demek Türkiye'nin izin vermeyeceği ithal ürünlerinde Türkiye'ye girişinin yolunu açmak demektir. Bu karar tükettiğimiz gıdalarla ilgili de sıkıntıya yol açabilir. Onun için derhal kendi çiftçimizi destekleyecek uygulamaları gerçekleştirelim. Çözüm kendi çiftçimizde arayalım.